Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde yapımı devam eden Filyos projesinin liman inşaatındaki çalışmalar devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da Filyos Limanı yapım çalışmalarını yerinde inceledi.
Karadeniz hinterlandının en önemli deniz kapısı olacak olan Filyos Limanı bu noktada Zonguldak'ı hak ettiği yere taşıyacak ve bölgesel deniz ticaretinin merkezi yapacaktır.
Hizmete girdiği ilk günden itibaren Filyos Limanı'nın bölgeyi kalkındıracağını dile getiren Bakan Karaismailoğlu, limanın ekonomiye, istihdama büyük bir katkı vereceğini de sözlerine ekledi.
Rusya, Balkanlar ve Orta Doğu ülkeleri arasındaki kombine taşımacılık zincirinin aktarma merkezi olarak tüm bölgenin yükünü Karadeniz'den Rusya'ya, Balkanlara, hatta İskandinav ülkelerine taşıyacak. Aynı zamanda Marmara limanları ve boğazların yükünü hafifletecek, hatta artan gemi trafiği nedeniyle boğazların karşı karşıya kaldığı tehdidi azaltacak.
Filyos Limanı'nın sadece bir liman olmasının ötesinde hem bölgeyi hem de Türkiye'yi lojistik alanında daha ileriye taşıyacak dev bir lojistik merkez projesi olduğunu belirten Bakan Adil Karaismailoğlu, liman çalışmalarındaki son durumu ve limanın teknik özelliklerini de anlattı.
Şu an itibariyle proje genelinde altyapı gerçekleşme oranımız yüzde doksan dokuz nokta beş beşe ulaşan limanımızda on dört metre derinliğindeki rıhtım ile yetmiş bin deadweight tonluk genel kargo gemileriyle sekiz bin T E'luk konteyner gemilerine, on dokuz metre derinliğindeki rıhtım ile yüz seksen bin deadweight tonluk kuru yük gemileriyle on dört bin T E'luk konteyner gemilerine hizmet verecektir. Aynı anda farklı boyutlarda on üç geminin elleşleme yapabilecektir.
Filyos Limanı'nın önemli bir misyonu daha üstleneceğini belirten Bakan Karaismailoğlu sözlerini şöyle tamamladı.
Bizleri milletçe sevince boğan doğal gaz keşfinden sonra Türkiye petrollerinin Filyos Limanı ve geri sahasından yararlanması için limanımızı, limanımıza tahsis edilen alanda genişlemiştir. Doğalgaz çalışmaları için gereken lojistik destek limanımızdan sağlanacaktır.